Şimdi topluluğumuzun bir diğer yönetim kurulu üyesi olan Çağrı Erciyes'i çok yüksek kütleli kara delikler içeren yıldız kümelerinin kararlılığı başlıklı sunumunu yapmak üzere zaten kürsüde ama kürsüye davet ediyorum.
Gökyüzüne bakın ve sorun kendinize. Evet mi, hayır mı? Koyun gülü yedi mi, yemedi mi? Ve bakın her şey nasıl değişecek. Merhaba, ismim Çağrı. ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi ve Fizik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Amatör Astronomi topluluğunun 5 senedir aktif üyesiyim. Ve ilk günden bu yana harika insanlarla tanıştım ve harika vakit geçirdim. Ve bugün burada, bu sahnede olmak benim için çok büyük bir gurur. Bugün size ODTÜ Fizik Bölümünden Atakan Gürkan hocamla birlikte çalıştığımız çok yüksek kütleli kara delikler içeren yıldız kümelerinin kararlılığı isimli projemizden bahsedeceğim ve aynı zamanda hesaplamalı astrofiziğin de önemine değineceğim. Hesaplamalı astrofizik aslında astrofiziğin ayrı bir dalı değil. Kuramsal ve gözlemsel astrofizikle beraber bir saç ayağının üçüncüsünü oluşturmakta. Artık pek çok astrofizik dalında bilgisayarlar kullanılıyor, sayısal yöntemler kullanılıyor ve özellikle genel görelilik, öte gezegenler ve kozmoloji gibi alanlarda bilgisayarların rolü çok daha fazla. Örnek vermek gerekirse mesela Ali Alpan hocamızın bahsettiği kütle çekimsel dalgalar burada güzel bir örnek. Kütle çekimsel dalgaların keşfinde aslında bu sinyalin gözleminin yanı sıra gözlemden önce yapılmış olan numerik hesaplamaların rolü çok büyük. Çünkü siz böyle bir sinyali elde ettiğinizde tam olarak bu sinyalin işte 1.3 milyar yıl önce işte iki kara delik çarpışıyor ve bunlar çarpıştıktan sonra biz böyle bir sinyal yakaladık demeniz mümkün değil. Bundan önce siz teorilerinizi numerik analizlerle bir veri bankasında tutmanız gerekiyor ki sinyal geldiğinde tamam bu sinyal hakkında şu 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 yorumları yapabileyim. Bizim Atakan Hocam'la birlikte yaptığımız projede hesaplamalı gök mekaniği dalı altında olacak ve umarız bu dala olan ilginin artmasını sağlar.
Biz bu projede yüksek kütleli kara delik içeren yıldız kümelerinin kararlılığını sayısal yöntemler kullanarak incelemeyi ve bunları parametrelere dayandırmayı hedeflemekteyiz. Yani ne oluyor da bu sistemler bir kararsızlık eğilimine yöneliyor? Bizim hedefimiz bu. Yalnız şöyle bir güzelliği var bu projenin. Şimdi bu sistemler aslında hemen hemen bütün gök adalarının çekirdeklerinde var olduğu düşünülen sistemler. Yani aynı zamanda biz gök adalarının çekirdekleri hakkında da daha fazla bilgi edinebiliriz bu projeden çıkan sonuçlarla beraber. Bugüne kadar sadece bir model üzerinde bir çalışma yapıldı bu konu hakkında ve bu model üzerinde yapılan çalışmada da çok sınırlı sayıda kararsızlıklara bakıldı. Bizim hedefimiz bu projede bunun kapsamını genişletmek ve eksikliklerini gidermek. Yapacağımız simülasyonlardan bahsedeyim size biraz da. Biz simülasyonlarımızda fazla sayıda yıldız içeren, ilk başta küresel simetriye sahip ve merkezinde yüksek kütleli kara delik barındıran sistemlerin evrimleşmesini sağlayacağız. Ve bunları evrimleştirirken ilk aşamada çok basit denklemler kullanmayı düşünüyoruz ilk aşamada. Ve bu sistemlerde hareket denklemleri basit olacağı için bilgisayar tarafından evrimleşmesi de çok kısa sürecek. Tabii burada şöyle bir şey var. Bu simülasyonları yaparken n cisim simülasyonları kullanacağız ama sıkıntı şu. Siz bir n cisim simülasyonunu kullanırken direkt burada sisteme entegre edemiyorsunuz. Çünkü sorun şu. Yıldızların ikili etkileşmelerinden kaynaklı ve bir de sistemin gevşemesinden kaynaklı bir kararsızlık eğilimi vardır bütün yıldız kümelerinde. Bizim amacımız bunları saf dışı bırakmak. Biz bunları görmek istemiyoruz. Biz bunları bastırmak istiyoruz. Bunları saf dışı etmenin yolu da sırf bu kararlılık problemine çözüm üretmiş olan Hénault isimli bilim adamının kullandığı, direkt Hénault yöntemi diye geçer zaten. Hénault'un yöntemini uygulamak. Hénault'un yöntemini uygulayacağız. İkinci aşamada da, şimdi bu sistemde biz kara deliği eklemiyoruz. Şimdi ikinci aşamada ağaç veri yapısına dayalı daha karmaşık simülasyonlar yapacağız. Bu simülasyonlara geçiş nedenimiz sisteme merkezine kara deliği oturtmak. Amaç bu. Ve tabii bu simülasyonlarda değişken sayısı daha fazla olacağı için de daha uzun sürmesini bekliyoruz doğal olarak. Bir sonraki aşamada da direkt gökada simülasyonları için yazılmış bir kodu deneyeceğiz. Bu kodu denememizin asıl sebebi şu. Biz ikinci aşamada kara deliği ekledik ama kara deliğin hareketini eklemedik. Kara delik hareketsiz. Kara deliğin hareketsiz olması Yıldız kümesinde ortaya çıkacak kararsızlığı geciktiriyor veya bastırıyor olabilir. Bu yüzden biz bu simülasyonu alacağız ve kendi sistemimize uyarlamaya çalışacağız, entegre etmeye çalışacağız. Kara deliğin etkileri. Biz sonuç olarak bu projede kara deliğin, yani şöyle farklı yoğunluk dağılımlarına ve farklı kara delik kütlelerine sahip yıldız kümelerinin kararsızlık eğilimlerini parametrelere dökmeyi hedeflemekteyiz. Yani bunları betimlemeyi hedeflemekteyiz. Burada kara delik aslında hala ve hala kara deliğin kararsızlık üzerine etkisi çözülememiş kuramsal ilginç bir problem. Bizim hedefimiz, ana hedefimiz bunu çözmek ve aynı zamanda bunu çözdükten sonra da gökada çekirdekleri hakkında daha fazla fikir elde edinmemizi sağlamak. Peki şimdiye kadar neler yaptık? Size Henon'un yönteminden bahsettim. Biz Henon'un yöntemini çok genel bir yıldız kümesi modeli için denedik. Plummer modeli diye geçer. Bu model için denedik ve bu simülasyonlar çok daha hızlı çalıştırılabiliyor bilgisayarda. Çünkü hareket denklemlerini yazarken şey beklemeyin, 3 boyutlu bir sistem beklemeyin burada. Hani kartezyen sistemde çalışmıyoruz, X, Y, Z koordinatlarında çalışmıyoruz. Bizim sistemimiz tek boyutlu. Eş merkezli küresel kabuklar şeklinde betimliyoruz biz yıldızları ve bu yüzden atıyorum bir yıldız bir kabuk oluyor ama kabukta hangi noktada bilmiyoruz. Sadece yarıçap değeri elimizde. Bu yüzden tek boyutlu. Yani yüzeyde herhangi bir noktada olabilir. Bundan sonra tabii bir de yarıçap değerinin yanında iki tane hız bileşen değeri var. Teğet hızı ve açısal hızı. Biz bunu denedik Plummer modeli için ve uygun sonuçlar elde ettik. Enerji bazında ve sistemin evrimleşmesi bazında uygun sonuçlar elde ettik. Daha sonra sistemi biraz daha genelleştirelim dedik ve daha farklı yoğunluk dağılımlarına sahip yıldız kümeleri için de numerik, integral ve diferansiyel metodlar kullanarak bir yazılım geliştiriyoruz. Tam daha bitmedi ama açıkçası her şey tıkırında şu an. Tabii daha işin başındayız biz. Daha bu yolun başlangıcı. Bundan sonra asıl iş kara deliği entegre etmekte. Kara deliği sisteme entegre edip kara deliğin bu kümenin kararsızlık eğilimine olan etkisini bulmayı amaçlamaktayız. Ben sunumumu burada bitiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.